Arkadaşlar, bu haberi taşra baskısında büyük görelim. Eğer İstanbul baskısında bomba bir haber gelirse küçültürüz.
Tamam Yavuz abi.
Ha, şu banka soygunu haberini de büyük görelim.
Çok özür dilerim Yavuz abi. Biraz geç kaldım galiba. Malum İstanbul trafiği.
Biz Tokyo'da oturmuyoruz Duygu, biz de İstanbul'da oturuyoruz. Biz niye geç kalmıyoruz peki?
Çok özür dilerim abi. Kaza vardı da yolda.
Bak sen, kuaföre gittim demiyor da bu saçların hali nedir? Gelin başı yaptırmışsın. Evleniyor musun yoksa?
İlahi Yavuz abi. Nereden çıkarıyorsunuz böyle şeyleri? Saçlarımı yaptırdım sadece. Bakımlı olmak da mı suç?
Tamam arkadaşlar, toplantı bitmiştir.
Emre nasıl? İyi mi?
Bilmem. İyidir herhalde.
Ya İpek, Emre'yi arayıp bir yerlere çağırsan, parti veriyorum dersin. Belki biraz yakınlaşmış oluruz Emre'yle. Olur mu?
Saçmalama kızım ya. Hiçbir yere çağırmam ben o uyuzu.
Ya lütfen İpek ya. Bu benim Emre'yle yakınlaşmak için tek şansım. Bir şeyler yap, buluştur bizi.
Sana inanamıyorum Duygu ya. Ne buluyorsun o uyuzda? Kızım o salağın teki. Bak ileride üzüleceksin sonra demedin deme.
İpek, sen Emre'yi sevmeyebilirsin. Ama ben aşığım ona ya. Benim için biraz katlanamaz mısın Emre'ye?
Ya ben çağıramam onu. Çünkü samimiyetim yok ki onunla.
Aynı iş yerinde çalışıyorsunuz.
Ya adam bana gıcık oluyor. Ya sizin şimdi aranızı yapmaya çalışırsam direkt soğur senden. Bana katlanamayan arkadaşıma da katlanamaz ki.
Ya saçmalama İpek ya. Hadi ara, hadi partiye davetlisin falan de hadi.
Ya belki kız arkadaşı falan vardır. Hiç bunu düşündün mü?
Düşünmedim çünkü kız arkadaşı yok biliyorum.
Nereden biliyorsun?
Emre'ye sordum.
Ne zaman?
Hastanede sana refakatçi kalırken sabaha kadar konuştuk biz.
Ya. Maşallah bayağı ilerlettiniz yani durumu.
Herhalde kızım, ne sandın? Ne diyorsun? Çağıracak mısın Emre'yi?
Kusura bakma Duygu. Ben Emre'yle aynı yerde çalışmaya bile tahammül edemiyorum. Bir de partiye mi çağıracağım ben? Yok artık.
Ne inatçı bir şeysin İpek ya. Keçi.
Ya bakın gazetede ne yazıyor Can Kuşlar? Kadın bir ilişkide her zaman yönetilmek istiyormuş. Bu doğru mu ya?
Bazı kadınlar yönetilmekten, bazı kadınlar yönetmekten hoşlanır. Genelleme yapmak saçma olmuş. Ne demiş Victor Hugo? Bütün genellemeler yanlıştır. Bu genelleme de dahil.
Ha, bu Viktor Cankuş da güzel söylemiş de. Şimdi peki siz ne düşünüyorsunuz bu hususta?
Ya toprağım ben onu bunu bilmem. Erkek adam evin reisidir. Evi erkek yönetir o kadar.
Yani Seyit abicim haklı. Bizim töremize göre de erkek evi yönetir, evin reisidir ama maalesef Narin bizim bütün töreyi yıktı geçti yani. O yönetiyi ben yönetiliyorum. Dayak yiyorum habire.
Ya oğlum Ali Kemal var ya sen zaten erkekliğin yüz karasısın. Ya erkek adam karısından dayak yer mi ya? Puh puh.
Abicim benim yine kafam karıştı yani. Ben bu ilişkide Merve'yi yöneteyim mi yoksa yönetmeyeyim mi? Çözemedim gitti.
Bak İpek geldi. Bence bir kadın olarak en iyi cevabı o verir. Ona sor.
Ne oldu, ne soracaksın?
Ya İpek Cankuş, şimdi diyorum ki kadınlar bir aşkta yönetilmekten mi hoşlanır yoksa yönetmekten mi? Onu çözemedim.
Bana sorma Arif. İlişkilerde benim pek tecrübem yok. Bu konuda en tecrübelimiz Emre. Bence bu soruyu o cevaplasın.
Ben niye tecrübeli oluyorum ya? Hayır, beni duyan da Kazanova filan zannedecek.
Ha, kendini küçümseme o kadar Emre. Sen de az değilsin ama. En azından her önüne gelen bayana mavi boncuk dağıtıyorsun. E bu da az bir şey değil yani.
Hayda, kime mavi boncuk dağıtmışım ben ya?
Bence mavi boncuk dağıtmadıklarını sayalım. Daha kısa sürer. Ya bir kız adres sorsa flörtleşiyorsun be.
Yuh be, kuru iftira.
Ne oldu? Arkadaşların arasında kötü özelliklerini söyledim diye utandın mı yoksa?
Tamam tamam, anlaşıldı İpek Hanım. Sen bugün ters tarafından kalkmışsın.
Ben de terslik falan yok Emre. Ters olan sensin. Bu yüzden ters görüyorsun beni. Düzelsen bir sorun kalmayacak ama.
Ya arkadaş kurban olayım bir gün kavga etmeyin. Vallahi dişimi kıracağım ya. Allah Allah. Ya şu barış çubuğunu uzatın birbirinize ya.
Ya ben ne yaptım abi?
Günaydın arkadaşlar.
Günaydın Nuri Babacığım.
Günaydın Nuri Baba.
Ne oldu bu kıza ya? Gene ters bir şey mi söylediniz?
Ya ne olacak Nuri Babacığım, her zamanki gibi İpek Hanım'la Emre Bey sabah sabah atıştılar.
Ah Emre ya, ah oğlum ya. Yani ne istiyorsunuz birbirinizden? Durmadan takışıyorsunuz. Yeter artık ya, yeter.
Vallahi ben bir şey yapmadım Nuri Baba. Gelir gelmez bana bulaştı. Arkadaşlar da şahit.
İyi tamam hadi. <laughs> Ali Kemal.
Evet.
Şu taksileri bir yıka bakalım oğlum ya.
Hemen babacığım.
Nuri Baba, şimdi acaba diyorum bir ilişkide kadın yönetilmekten mi hoşlanır yoksa yönetmekten mi?
Ne diyorsun oğlum sen?
Nereye gidiyoruz efendim? Aslı?
İpek, inanamıyorum. Ne işin var senin bu takside?
Uzun hikaye.
Gazeteden mi atıldın yoksa?
Yok yok, hala gazetedeyim.
Ek iş olarak falan mı yapıyorsun bu işi? Allah gözünü doyursun ya. Bu kadar parayı mezara mı götüreceksin?
Ya saçmalama Aslı ya. Ek iş olarak falan yapmıyorum.
Ya ne?
Ya aramızda kalacak ama söz mü?
Söz.
Taksicilerin hayatı hakkında yazı dizisi hazırlamak için kimliğimi saklayarak taksicilerin arasına girdim.
Vay be. Karşımda bu yılın en iyi gazetecilik ödülünü alacak olan en genç gazeteci duruyor desene.
Ya dalga geçme Aslı ya. Şu işin altından alnımın akıyla bir kalkayım da. Ödülde falan gözüm yok benim.
Hayrola, keyifsiz gibi görünüyorsun. Kötü bir şey mi var?
Üf, yeter benden bahsettiğimiz Aslı ya. Sen neler yapıyorsun? Ne zaman döndün Ankara'dan?
Bana bak, gönül meselesi falan mı yoksa?
Ya bak hala benden konuşuyoruz Aslı ama ya.
Yakışıklı mı bari?
Üf, Allah kahretsin ki çok yakışıklı ya.
Bana bak, aşık falan mı oldun?
Seviyorum. Ama o beni seviyor mu bilmiyorum.
Hayalimdeki insanın hayalimdeki insan değilim diyorsun. Bu yüzden aşk acısı çekiyorsun yani. Yeryüzünde senin gibi aşk acısı çeken birçok insan var İpek. Üzülme.
Ya aslında tam olarak öyle değil. Ya emin değilim ama benden hoşlanıyor.
Ya sen ondan hoşlanıyorsun, o da senden hoşlanıyor. E peki sorun ne?
Sorun şu ki en yakın arkadaşım da hoşlandığım kişiye aşık. Ve benden aralarını yapmamı istiyor.
Oo, üçlü aşk çıkmazı. En kötüsü de bu.
Aynen.
E peki bu kız arkadaşın senin bu çocuktan hoşlandığını biliyor mu?
Hayır. Ya biz Emre ile başlarda çok kavga ediyorduk. Duygu da hala birbirimizden nefret ettiğimizi zannediyor.
Bir tarafta aşık olduğun adam, bir tarafta da en çok sevdiğin kız arkadaşın. Ne yapmayı düşünüyorsun?
Bilmiyorum ki. Ya asıl sen olsan ne yapardın?
Kalbimin sesini dinlerdim.
Yani?
Yani aşkı seçerdim. Eğer Emre'nin doğru adam olduğuna inanıyorsan konuş bence.
Ya peki arkadaşın?
Eğer gerçekten arkadaşınsa seni anlaması lazım.
Selam.
Ha, merhaba. Aleykümselam.
Oo, hoş geldiniz. İpek için geldiyseniz kendisi işe çıktı, siz geciktiniz.
Ya öyle mi? Hay Allah, konuşmam lazımdı İpek'le.
Söyleyeceğim bir şey varsa bize söyle. Biz geldiği zaman iletiriz kendisine.
Ya akşam benim doğum günü partim vardı da ona davet edecektim.
Öyle mi? İyi ki doğdun. Hadi bakalım.
Nice senelere.
Teşekkür ederim. Aa, bakın ne diyeceğim. Siz de gelseniz akşam doğum günü partime. Arif?
Vallahi ne bileyim. Bir Merve'ye sormam lazım ya. İşi yoksa geliriz biz.
Tamam tamam, biz Narin'le geliriz, merak etme sen.
Emre sen?
Benim ders çalışmam lazımdı ama.
Başka gün çalışırsın Emre ya.
Ya hadi kırma onu daha, sen de gel.
He. He.
Peki tamam.
Süper.
Ha, İpek Hanım da geldi işte. Bizim söylememize gerek yok, sen kendisine söyleyebilirsin, buyur.
Duygu, hayrola bir şey mi oldu?
Doğum günü partime davet edecektim seni.
Buralara kadar boşuna zahmet etmişsin ya. Telefon açsaydın ya.
Haklısın ama iyi ki gelmişim. Vesile oldu, Emre'leri de çağırdım partiye.
Öyle mi? Ha ne kadar güzel. Ya sen biraz benimle gelsene, bir baş başa konuşalım, hem bir şeyler içeriz.
Tamam. Akşam mutlaka bekliyorum. Los Salvados Cafe'de saat 9'da.
Tamam, hiç merak etme, mutlaka geleceğim. <laughs>
Ben gitmeyeceğim ben ona kardeşlik. Gidecek bir şey yok. Sonra dans mans da bilmem ne yapacağım.
Senin doğum günün Ekim'de değil miydi Bayan Akrep?
Olsun. Emre ile yakınlaşmak için Ekim'i mi beklemeliydim? Bu yıl biraz erken kutlayayım dedim.
Gerçeği öğrenince ne olacak peki? Emre yalandan hiç hoşlanmaz.
Beyaz yalan canım, ne çıkar bundan? Geliyorsun değil mi partiye?
Duygu, sana bir şey söylemem gerekiyor. Bazı şeyleri bilmiyorsun.
Her şeyi biliyorum İpek.
Biliyor musun?
Evet, Emre'den nefret ettiğini, onu görmeye bile tahammül edemediğini, her şeyi biliyorum.
Duygu.
Ben sana Emre'ye aşığım diyorum İpek ya. Yıllardır ilk defa bu kadar sevebileceğim bir adam çıktı karşıma. Ne olur bunu mahvetme. Bırak azıcık mutlu olayım ben.
Peki.
Canım arkadaşım ya.
Ne haber Aslı? Hallettin mi işlerini?
Beni boş ver. Sen ne yaptın? Aklım sende kaldı.
Neyi ne yaptın?
Ya Emre'ye açılabildin mi?
Ya yok, ne açılması ya. Üf, İşler iyice karıştı. Üf, Duygu Emre ile yakınlaşabilmek için bir doğum günü partisi uydurmuş. Herkesi çağırmış. E tabii ki de Emre'yi de.
Kız bütün kartlarını oynuyor ha?
Üf, evet aynen, artık çok geç.
Saçmalama, hemen pes mi edeceksin? Ne oldu senin mücadele azmine? Tuttuğunu koparan biriydin. Burada da tut kopar aşkını.
Ya ne yapayım Aslı ya? Ben de mi oyun oynayayım liseli ergenler gibi? Üf, yalandan bir doğum günü partisi falan mı düzenleyeyim? Ya bırak Allah aşkına ya.
Ya kızım, bu çocuğu gerçekten seviyorsan bir şeyler yapman lazım. Bak sonra çok pişman olursun.
Ya kızım anlamıyor musun? Duygu işi bitirmek üzere.
İyi, sen de boş boş oturma o zaman. Emre'nin partiye gitmesine engel ol.
Nasıl?
Ne bileyim, bu çocuk tıpta okuyordu değil mi?
Evet.
Tamam o zaman ilk aklıma geleni söylüyorum. Hasta numarası yap mesela. Hem seni önemseyip önemsemediğini anlarsın. Hem de partiye gitmesine engel olursun.
Ay yok Aslı ya, ben böyle ayak oyunları falan oynayamam.
Ya saçmalama, ne var bunda?
Ya tamam bırak Aslı ya. Hadi sonra görüşürüz, bay bay. Ha, işim gücüm yok, bir de Emre Bey'i elde etmek için hasta numarası yapacağım.